Sevgili dinleyenler, Övme Seansı'na hoş geldiniz. Ben Gokhan Ozturk.
Ben Lütfi Öz.
Hazırsanız başlıyoruz. Bir sabah yaşlı bir adam elinde paslanmış kılıç ve zırh niyetine giydiği eski bir zırh parçasıyla atına bindi. Gözleri parlıyordu. Bugün şövalyelik çağını geri getirecekti. Bugün adalet için savaşacak, mazlumları koruyacak ve şanı tüm dünyaya yayılacaktı. Ancak bir sorun vardı. Karşısındaki gördüğü korkunç devler aslında sadece rüzgarla dönen yel değirmenleriydi. O ise bunları göremeyecek kadar kendi dünyasına inanmıştı. Bugün Don Kişot ve onun hayallerini konuşacağız. Bir adam hayallerinin peşinden gitmesi onu deli mi yapar yoksa kahraman mı? Günümüzde hala Don Kişot gibi idealleri uğruna savaşan insanlar var mı? Sevgili Lütfü abi.
Öncelikle herkese merhaba demek istiyorum. Şimdi Cervantes İspanyol edebiyatının çok önde gelen isimlerinden, yani Don Quixote eseri bin beş yüzlü yılların ortalarına, e, damga vurmuş bir eser. Yani Don Quixote bir hikaye anlatı biçiminin roman olarak bu dünyadaki ilk romanlaştırılmış, bu dünyadaki ilk roman olarak kabul ediliyor. Bazı edebiyat tarihçileri başka eserlerden de bahsediyorlar ama bilinen, e, yönüyle ilk roman anlatı biçimini anlatan yazar Miguel de Cervantes'tir.
Hı hı. Yani bir kalıp üzerine oturtulmuş roman diyebiliriz değil mi abi buna?
Hayır, ilk yazılan roman.
İlk yazılan roman.
Evet, ilk roman. Yani işte Suç ve Cezalar, Savaş ve Barışlar'dan zaten bin beş yüzlü yıllardan bahsediyorum. Çok çok önce yazılan hani Dostoyevskiler, Tolstoylar, işte Pushkinler'den de önce bu hikaye anlatıcılığı var. Ama Don Quixote roman biçimi olarak, roman biçimi, e, dünyanın ilk romanı olarak kabul ediliyor literatürde. Ve Don Quixote ilk olmasından ziyade hani yüzlerce dile çevrilmiş, milyonlarca kez okunmuş, günümüze kadar ulaşmış inanılmaz bir kahramanlık hikayesidir. Hani görmek mefhumunu anlatan bize Cervantes, Don Quixote da bunu çok iyi yapmış. Herkesin baktığı yel değirmenlerine Don Quixote savaş açmıştır.
Aslında çok güzel bir konuya değindin abi. Yani hayal dünyası çok geniş bir adamın bir bakıma baktığında bizlere yansıttığı hikayesi ve kendisini olduğundan farklı birisi olarak da görmesi de diyebiliriz. Sonuçta Don Kişot yaşlı, dönem itibariyle eskiyi örnek almış ama yeniyi de kabullenememiş birisi de olabilir. Şimdi benim sorularımın arasında birkaç tanesinden <laughs> tabii ki her zamanki gibi Don Kişot gibi birisi kendini şövalye olarak gördü. Mesela şövalyelik kavramı çok ilginç değil mi?
Evet, yani o dönemde bin beş yüzlü yıllarda, e, şövalyelik kazanılan en güzel ünvanlardan biri. Hem halk tarafından kahraman olarak görülür şövalyeler. Hani bir halk dilinde bir şey vardır. Hani benim şövalyem benim diye. E, mesela bir kadın bir erkeğe böyle iltifat eder. Şövalye olarak. Yani koruyucu, kollayıcı, kurtarıcı bir imge taşır şövalyelik. Don Quixote ama şövalyeliğin de derininde bir hikaye. Bir adamın bir aşk peşinden gitme hikayesi.
Don Kişot. Yani Don Kişot'un yolculuğu Sancho Panza'yı yanına alıp işte büyük devlerle, yel değirmenlerini dev zannedip devlerle savaşması, hani o Don Kişot'un bir kahramanlık hikayesi, bir yolculuk hikayesi, yani bir aşka yürüyüş hikayesidir.
Ee, yine bir tıraya geçiyorum. Sancho Pancho'ya geleceğiz zaten de. Pardon, Sancho Panza'ya. İsmi de, isim, isim biraz e, farklı olduğu için tabii dönem itibariyle biz böyle şeyleri söyleyebiliriz. Yani neyse, hemen hızlı bir şekilde konumuza da devam edelim. Hayal dünyası gerçek dünyadan daha anlamlı olabilir mi? Bence çok güzel bir soru bu. Çünkü bana göre hayal dünyası aslında umutların, hikayelerin ve gelecekteki yeni düşüncelerin yeşerdiği bir yer olarak da tasvir edilebilir. Ve bizlerin her birimizin aslında hayatında bir noktada bile olsa, hatta bir noktadan fazla yani insan hayal kurmaktan ötesine de gitmiyor bazen. Hiç çıkamadığımız bir yer diyebiliriz, bir yolculuk diyebiliriz, bir bulutlu sancı diyebiliriz mesela.
Tabii insanlar şimdi mesela gerçek dünyanın gerçeklik algısının bir insana ne hissettirdiğiyle alakalı. Gerçek ve hayal arasındaki fark. Hayal kurmak, gerçekliğe ulaşmanın da hayalini kurabilirsin. Hayal dünyası, hayal dünyan gerçekliğe yakın ve gerçekliğe ulaşmak için de olabilir. İlla ki gerçeklikten kopuk olmak zorunda değildir insanın hayalleri. Herkesin hayalleri vardır. Hayal kurmak aslında bütün yolculuklar, bütün hikayeler bir hayal kurmayla başlar. İşte bir yere girip çalışıp oradaki en üst seviyeye ulaşmak isteyen bir beyaz yakalının hayali yönetici olmaktır. Dünyanın en iyi ödüllerini kazanıp en iyi filmini çekmek bir yönetmenin hayal dünyasına ait bir şeydir. Hayal kurmakla bütün yolculuklar başlar. Bir müzisyen kendini işte Grammy ödüllerinde hayal eder. Bu yolculukta e, gerçeklikle hayal arasında bir fark olsa da aslında bağlam olarak gerçeklik ve hayal iç içe geçmiş iki kavramdır. Yani e, yolculuğun başlangıcıdır hayal kurmak. Don Quixote'u bu yola çıkaran da sevdiğine kavuşma hayalidir. Ve bu hayal içinde Don Quixote'u diğer bizim mesela normal real olarak hayal kuranlardan ayıran kavram da hayalin içinde kaybolması.
Ben bugün çok güzel bir şey duydum abi. Bizim e, evimizin aşağısında anaokulu var. Çocuğun bir tanesi bugün ben dede oldum, dede oldum diye <laughs> kız çocuğu ama seviniyordu. Yani hani dede olduğunu hayal etmiş ve o kadar masumca ve o kadar güzel olarak geldi ki yani şimdi bir çocuğun kendisini evde yani anaokulunda bir anda otururken babasına ben bugün dede oldum baba biliyor musun falan diye <laughs> anlatması o hayalin aslında nasıl bizlere masumiyet kattığını da anlatan bir örnek de olabilir bence. Şimdi hani yetişkin insanlar mesela hayalleri kapsamında bazı noktalarda kendisini realiteyle yani gerçeklikle savaştırırken çocuklar mesela o hayaller içerisinde istediği her şey olabiliyor. Çünkü bilinmezliğin aslında insan içerisinde verdiği O hafiflik var ya abi, o çocuklarda bak hiç düşünmediği bir bariyer bence.
E, tabii, yani çocukluktan yetişkinlik dönemine, yaşlanıncaya yaşlı bir insanın da, eee, yani bir hayali oluyor. Herkes hayaller çocukluktan işte ölene kadar bizimle birlikte ama yalnız form değiştiriyor. Bir çocuk işte başka bir dünyayı başka bir şekilde a- algılayıp bu evrende işte bir süper kahraman olmayı hayal ediyor. Dünyayı tanıdıkça hayaller değişiyor. İşte belli bir orta yaş döneminde daha farklı bir form alıyor. Yaşlanınca mesela işte, eee, çok klişe halk arasında işte torun sevme hayaline dönüşüyor ama hayalle ilgili değişmeyen tek şey hayalin kurulması oluyor.
Kesinlikle. Aslında ben birkaç soru soracaktım ama sorular içerisinde cevapları da sen verdin. Mesela bugün gerçek şövalyeler kimler dedim. Ee, <laughs> sen abi söyledin. Bugünkü gerçek şövalyeler e, bence annelerimiz. Sabah her gün e, çocukları için, ailesi için tekrar belirli şartlara katlanan insanlar. Mesela patronlarının ağızlarını etmelerine rağmen seslerini çıkarmayıp sırf çocukları bir tabak daha yemek yesin diye her gün çalışan insanlar. Bence gerçek şövalyeler bugünün şövalyeleri onlar diye düşünüyorum. Tabii sosyal algılarda farklı insanlar da söylenebilir. Polisler diyebiliriz, itfaiyeciler diyebiliriz, bir tane ağ çeken insan diyebiliriz. Peki abi toplum sence hayalperestlere nasıl bakıyor?
Toplum nasıl bakıyor kısmıyla çok aslında ben ilgilenmiyorum.
<chuckles> Toplumla ilgilen.
<unintelligible> Yani şöyle, eee, hayal kurmak aslında mesela hayal kurmayı beceremeyen insanlar diye böyle bir yafta yapılır ya, aslında herkes hayal kurmayı becerebilir. Toplumun da toplumda yaşayan bireylerin de hayalleri var. Hepimizin hayalleri var. Yani hayal kurmak insanı rahatlatan bir şey ama hayalin içinde kaybolmak, yani bir hayalin peşinde gitmek tehlikeli değil. Hayalin içinde kaybolmak tehlikeli. Yani çok da gerçeklikten kopmamak, gerçekliğe doğru olan, gerçekliğe doğru giden yolculukta kurulan hayal insanı besliyor ama gerçeklikten koparan bir hayal formu da var. Bu da insanı dünyadan koparmaya başlıyor. Yani toplumun ne söylediğiyle, ne düşündüğüyle, hayal kuranlarla ilgili nasıl bir tasarrufta bulunduğuyla ilgilenmekten ziyade, yani buna kafayı yormaktan ziyade, eee, hayal kuranların bize getirdiklerine, getirilerine bakmak lazım. Yani, eee, sinemada izlediğimiz bir filmde, bir yapıtta biz bir yönetmenin hayalini, bir senaristin hayalini izliyoruz. Yani onun hayal dünyasına ait bir hikâyeyi izliyoruz. Ya da bir romanı okuduğumuzda Don Kişot, Cervantes'in hayal dünyasına ait bir kahraman. Yani hayal, Don Kişot bir hayalin içinde kaybolup yel değirmenleriyle büyük devlermiş gibi saya- savaşıyor ama bu Cervantes'in dünyasına ait bir hayal aslında. Bu ta- kitabın Bu eserin tamamı. Orada bir Cervantes'in yolculuğu ayrı, yazarın yolculuğu, onun hayali ama öyle bir hayal anlatıyor ki Don Kişot inanılmaz bir eser.
Kesinlikle.
Yani Don Kişot içinde bütün duyguları barındıran, aşkı barındıran, işte hayali, azmi, işte iradeyi, o gücü göstermeyi, işte ezilmişliği, liderliği, bütün formları içinde barındıran bir kitap. Don Kişot, e, Sancho Panza'yla olan bir ilişkisi var.
Ki oraya geleceğim abi.
Evet.
Yani <chuckles> biraz da biraz da bu hızın ardından şunu söylemek istiyorum. Çok güzel bir sorum var bu konuyla alakalı. Bir sonraki sorum şu. Sancho Panza Don Quixote'un deliliğine neden inandı? Arkadaşı olduğu için mi inandı yoksa inanmak istediği doğru için mi inandı?
Şimdi Sancho Panza Don Quixote bir şövalye olduğu için şövalyelerin de bir yavere ihtiyacı var o dönemlerde. Don Quixote Sancho Panza'yı aslında yaver olarak seçiyor. Kendinde tam olarak o gücün üzerindeki etkisini hissettirmesi için bir inanana ihtiyacı var. Yani bir kişi inanırsa bütün dünya değişir diye bir söz var. Sancho Panza aslında Don Quixote'u şövalye yapan Sancho Panza'dır. Ona inanan tek kişi Sancho Panza'dır. Onun yoldaşı ve dostudur aslında Sancho Panza. Yani orada Sancho Panza'nın yardıma ihtiyacı yok. Orada Don Quixote'un yardıma ihtiyacı var ve Sancho Panza Don Quixote'a o istediği hayali gerçekleştirmesi için destek veren tek insandır.
Ben şundan dolayı da bu soruyu sordum. Aslında bir bakıma arkadaşı. <chuckles> Bu hayallerin arasında yalnız kalmak da hayali biriyle paylaşmak çok kadar da önemli bir şey yok bence. Yani arkadaşlık bazen gerçeği görmekten daha da mı önemli sorusu var ya abi. Bence o soruyu da sormak lazım.
Şöyle bir durum var. Yani gerçeği görmek, gerçeklik, gerçek bir bizim mesela sinemacı, sinema dilimizde benim ulaşmaya çalıştığım şey gerçekliği yakalamak. Gerçeğe tamamen yaklaşabilmeyi istiyorum. Yani bir eser ortaya koyduğumda gerçek bir şey olsun istiyorum. Ve aslında bütün hikaye Don Quixote'un da yolculuğu bir gerçekliğe ulaşmaktır. Sevdiği kadına gerçekten ulaşmak istiyor. Yani Sancho Panza'nın dostluğu olmasa da o gerçekliğe gidecek Don Quixote. Eğer bir gerçek, gerçeğin peşindeysen, bir gerçekliğin peşindeysen, o zaman arkadaş o gerçekliğe seni ulaştırabilmek için destek oluyorsa okey. Ama o gerçekliğe ulaşmana, eee, o yolculukta seninle sana herhangi bir arkadaşlığı yoksa o arkadaşlığın da önemi yok.
Ki bu da aynı şu soruyu da getiriyor. Yani gerçek dost hayalini destekleyen mi yoksa gerçeğe dönüş döndüren mi?
Yani gerçekliği, o gerçeklik senin gerçekliğin. Bizim bir dostluğumuz varsa bir dostun olarak benim de bir gerçekliğim var. Gerçeklik sana ait olan bir şey. Senin gerçekliğinde mesela Sancho Panza'nın gözünden Don Quixote hikayesini biz işte Don Quixote'un değil de bir de Sancho Panza'nın gözünden Sancho Panza'yı merkeze alarak o hikayeyi okuyalım. Sancho Panza tamamen çaresiz bir haldeyken Sancho Panza'nın da bir gerçekliğe ihtiyacı var. Bir yolculuğa ihtiyacı var. Bir kurtuluşa ihtiyacı var. Sancho Panza kendi gerçekliğini yaşıyor. Don Quixote kendi gerçekliğini yaşıyor ve ikisinin yolu kesişiyor. Ve bunların Mesela aynı yol üzerinde tamamen farklı gerçeklikler üzerinden gidiyor o yolculuk.
Ki şöyle bir şey de var bence abi. Mesela bazı hayal ettiğimiz şeylerin gerçeğe dönüşemeyeceği ihtimali de yok değil yani. Örnek olarak Oppenheimer'ı örnek verebiliriz. Mesela Manhattan Projesi'ni yaptığı sırada atomlarla alakalı çalışan birisi olduğu için kendisi aynı zamanda atom bombası mucidi. Bir gece rüyasında görüyor atomların çarpışmasını ve bu hayal üzerine, yani bu düşüncesi üzerine formüllerle, araştırmalarla atom bombasını bulmaya başlıyorlar. Tabii bunun üzerine üç saatlik bir Nolan filmi de var ama hani insanların izlemesini tavsiye ederim. Yani daha güzel ve detaylı anlatıyorlar. Aslında hayaller insanı gerçek yapan bence en büyük şeylerden biri abi.
Evet, evet katılıyorum. Yani ben Oppenheimer'ı izlemedim bu arada. Hayal, yani birisi bir hayal kuruyor. İşte milyonları yok edecek bir atom bombasına dönüşüyor. Ya da o e- yani sonsuz bir enerjiyi bulmak için iyi niyetle çıkılan bir yolculuk. Başka birinin hayali de atom bombasına dönüştürüyor onu.
Kesinlikle.
Sonsuz bir enerji. Herkesin gerçekliğinin farklı olduğu gibi hayal de farklı. Ondan sonra birisi de çıkıyor, bir hayal kuruyor. İşte Dostoyevski oluyor, Beyaz Geceleri yazıyor. Cervantes oluyor, Don Quixote'u yazıyor. Nasıl hayallerin bir insanı nereye götüreceği, neye dönüşeceğini bilemiyorsun. O yüzden bazı hayallerin sonu acı, bazılarınki de yol gösterici, acı ama yol gösterici diye böyle sınıflandırabiliriz.
Çıktığın hayalde, yani çıktığın yolda kurduğun hayal seni alim ya da zalim yapabilme tercihine sahip ediyor. Çok güzel bir düşünce tarzı bence bana göre. Konumuzun da sonuna geldik. Çok güzel bir yayın oldu bence. Güzel bir konuya değindik. Sevgili seyircilerimize son olarak bir soru sormak istiyorum. Peki sizce Don Quixote bir deli mi yoksa bir kahraman mıydı? Hayaller uğruna gerçekliğini feda etmek mi daha cesurca yoksa gerçeklik içinde hayalleri bırakmak mı? Bizimle paylaşın. Belki de hepimiz biraz Don Quixote'uzdur yani. Ki bence de öyleyiz. Sevgili bayanlar baylar, övme seansının sonuna geldik. Ben Gokhan Ozturk.
Ben Lütfi Öz.
Sizlerle beraber Don Quixote hayaller üzerine bir program yaptık. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Verdiğiniz destekler için teşekkür ederiz. Bizleri Spotify'dan, Apple Podcast'ten ve diğer platformlardan takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. İyi günler dileriz.
Hoşça kalın.